Evet. Evet, Mersin'de hayvan bahçesine geldik. Şu an pelikanlar, ördekler, kazlar. Uraz da tabii ilk defa gördüğü için bayağı bir heyecanlandı. Şimdi ona doğru gidiyorum. Uraz! Nereye geldik oğlum? Nereye geldik? Hayvanat bahçesine mi geldik? <laughs> Gel papağana bak, gel Uraz, gel papağana bak, gel. Gel bak. Annesi papağanı çıkarsana mı? Gel. Şuradan. Ha, burada bir de iguana varmış. Onu da çekebiliyorsak çekelim. Evet. Gel papağana bakalım, gel. Gördün mü Uraz? Papağanları yok. Yukarıda, yukarıda bak. Yukarı bak, bak yukarıda, gördün mü? Bak biri tavana tırmanıyor, bak bak bak. Gördün mü Uraz? Bak bak yukarıdakine bak Uraz. Bak. Bak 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 bak, gördün mü? Evet. Çok güzel değil mi oğlum? Uraz. Çok güzel değil mi? Hadi gidelim bakalım.
Papağanlar fare.
Uraz bunlar ne? Fare mi? Hamster mı? Ne bunlar? Allah sizi. Şunlara bak.
Yolmuş yün tüyleri gibi değil mi şunlar ya?
Şunlara bak, şunlara.
Gel yapalım, gel. Gel gel. Gel.
Allah sizi.
Ama gelmiyor.
Ee, çağır. Aa bak koşturuyorlar bak. O ne lan?
Yavruları da var.
Şu şey çarkı çeviren hamsterlar değil mi bunlar ya?
He, galiba.
Papağan bağırıyor. <laughs> Evet. Papağan bize bağırıyor. Ne oldu? Ne oldu ya? Tamam gidiyoruz, tamam. Özür dileriz.
Patron çıldırdı.
Dokun oğlum, dokun hadi biraz, dokun.
Kemirebilir ama parmağınızı.
Hayır. Al böyle ot verelim o zaman.
Yok be, onlar bir şey yapmaz. Hamster ya o.
Al.
Normal fare değil ki. Ay.
Hayır, elini ısırır.
Ha, ot ver, ot ver.
Heh, al bunu verebilirsin.
Bence onlar hep pislikleri, biliyor musunuz o yerdekiler?
Ay bak bak bak, yiyor yiyor bak.
Yok be.
Siyahlar mı?
Ha.
Hı hı.
Hadi gidelim. Uraz gel kuşlara bakalım. Gel, akbaba varmış, kartal varmış. Gel koş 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 koş. Hadi koş. Çık yukarı. Merdivenlerden çık yukarı. Hadi bakalım. Heh. Aferin. Çık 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 çık. Ha. Burada başka bir hayvan var. Köpek gibi. Ya yavrulamış Yağmur. Domuz mu?
He, yavrusu var bak arkada.
Ay canım benim. Şirin.
Uraz domuz domuz. Bak yavrulamış. Bak yavrusu var yanında. Baba. <laughs> Aynen babası yanında. <laughs> O ne? O da deniz horozu mu? Ne alaka?
Bizde var ya Hint horozu.
Ha, Hint horozu. Aa, burada baykuş var bak Uraz.
Ne bak ben de ona ne bak.
Baykuş var burada. Ha? Gör. Nerede? Burada da var.
Hiç hareket etmiyor.
Oo, baykuşun tipe bak Allah aşkına, heykel gibi duruyor. <laughs> Uraz bak baykuşa bak Uraz. Uraz. O ne? Kartal mı? Doğan mı? Yazmıyor ki. Doğan herhalde bu. Evet. Bak. Burada keçiler varmış Uraz gel. Bak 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 gel. Gel. Gel bak gel keçiye dokunalım gel. Uraz gel keçiye dokunalım.
Yalnız Uraz'ın ilk hayvanat bahçesi bu.
Evet.
Uraz bak ne var burada, bak gel.
Gel keçiye dokun gel. Uraz gel keçiye dokun gel. Bak bak gel.
Ya bunları görüyoruz, gördüğümüz hayvanlar, görmediğimiz hayvanlara iyi baksak ya.
Ama bak şunlar daha keçisi Rize'de olan.
Uraz gel elini uzat gel. Bak bak.
Bunlar cüce keçi.
Gel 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 Uraz bak.
Bak Uraz bak.
Alanları çok güzel, geniş.
Ee,
Dar değil yani.
Gel uzat elini.
Bir şey yapma. Gel gel gel.
Uzat elini hadi. Korktu. Uraz bak örümcek maymunu varmış bak. Uraz.
Oğlum dur zorlaştı.
Maymun var maymun bak bak bak.
Bak yok.
Uraz bak bak yavru maymun bak.
Bak bak maymuna bak.
Bak yavru maymun bak.
Maymun nasıl ses çıkarıyor?
Bak bak Allah.
Ay oradan bak bir şeyler rengi oluyor.
Şöyle gör.
Bak yavru maymun Uraz gördün mü? Uraz. Ha. Uraz. Gel ayı var gel. Bak boz ayı gel gel ayıya bak gel. Gel Maşa ile koca ayı vardı ya o ayı var burada gel.
Evet gerçekten gel.
Gel gel koca ayı vardı ya Maşa ile koca ayı. Onun ayısı burada gel. <laughs> Evet. Ne kadar da hani izlemesi keyifli de olsa yazık ya bu hayvanlara. Hepsi kafeslerde. Yavrusuna bak Allah seni ya kurban olurum. Uraz bak ayıya bak ayıya. Maşa ile koca ayıdaki ayı bak bu. Bak.
Çok güzel.
Bak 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 bak.
Merhaba koca oğlan.
Selim sen gelecek misin?
Uraz gel. Bak burada çok değişik bir hayvan var gel. Gel hadi. Gel Uraz bak. Bak bak gel. İsmi neydi bu hayvanın ya?
rakun bence.
Yazmıyor ki ben de rakun diyorum mu? Et.
Tek şey rakun et yiyormuş.
Evet, arabamızı yıkayalım. Kirlenmiş.
Bak Uraz mama yiyor.
Uraz bak.
Bak bak
Bak bak.
Ama bak gel, bu mama yiyormuş.
Uraz.
Gel önce ona bir bakalım.
Bak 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 bak. Aman elini uzatma da. Gerçi iki tane şey varmış.
Evet, sen var gel.
Uraz bak, bu da senin memleketinin keçisi. Bak bak bak, Ankara keçisi bak.
Umurumda bile değil.
Uraz <laughs> aynen umurum.
Yıkayalım.
Bak Ankara keçilerine bak Uraz.
Araba derdine.
Bak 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 kulaklara bak bak. Uraz bak, kulağa bak, kulağa tut. Sev hadi. Bak. Me.
Güzel mi?
Me. Sev hadi sev. Bak Ankara keçisi, memleketinin keçisi bunlar Uraz. Sev hadi sev, bak bak ne kadar bak senin bak.
Burası serin. Sürekli
Sev diyor bak, sev diyor. Cici yap cici. Cici. <laughs>
Ay. Kaç kaç kaç.
Uraz. Gel, çakal var burada, gel. Uraz bir bak Uraz. Bak bak.
Onu da ben alamam. O uzak bana. Bak o yiyecek şimdi, gördün mü? Bak karşıya bak. Evet, o yiyecek şimdi arabanı.
Niye açtın oraya Uraz?
Bak aşkım, şurada sopa gibi bir şeyler var.
Burada hepsi yavrulamış ha.
Evet. Buraya birazcık daha böyle doğal bir ortam sağlıyorlar demek ki. Bak geliyor Uraz, sana doğru geliyor bak.
Uraz Uraz atma oraya.
Bak sana doğru geliyor.
Oraya atma.
Bak sana doğru geliyor. Bak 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 Uraz.
Burası
Uraz bak tipe bak. Uraz Uraz.
Aslanlar kaplanın ağzından yer.
Bak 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 Uraz bak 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 gördün mü bak.
Kurttan ya adı.
Hayır atma Uraz.
Sırtlan değil mi?
Hayır. Hayır oraya atma, alamıyoruz bak.
Al.
Hadi gel suya bakalım. Aa şurada su varmış. Gel suya gidip arabanı yıkayalım. Ama hızlı gitme, tamam mı? Evet, oraya atmayalım. Evet, yıkayalım arabanı.
O da yavrusu mu?
Uraz. Bak gel aslana bak gel. Uraz. Bak aslana bak aslana.
Uraz. Bak burada aslan var.
Bak aslana bak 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 bak. Bak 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 aslana bak bak.
Bak oğlum bak.
Ya işte var ya, bu kadar
Ne kadar asil
Uraz'ın
görkemli güzel bir hayvan
duruyor
uykusu geldi.
var mı?
ya.
<laughs>
Böyle duruşu falan çok asil duruyor.
O Hakan Aslan dört altı yüz atmış.
Ay.
O zaman bunların bin altı yüz o abla.
Uraz gel bak kaplana bak gel. Bu Şerkan dedikleri herhalde bu. Uraz kaplanı gördün mü oğlum? Ka- kaplanı gördün mü?
Ha sen şuradan daha iyi görünüyor.
Gel kaplana bakalım gel. Gel buraya çık. Buradan bak kaplana bak gel.
Şimdi bu çıkarken sizin de yardım etmeniz gerekiyor.
Hah. Aa, dur şöyle dur. Ha. Tamam öyle dur ha.
Durur mu bu içine düşerse yok.
Dur dur dur. Ben tutarım. Ha, bak kaplanı görüyor musunuz? Bak kaplan bak orada bak. Bak orada orada orada. Orada gördün mü? Ha. Tamam hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hoppa.
Hoppa. Bak burada da kurtlar varmış kurtlar. Kurt gel bak kurtlara bakalım gel. Bak kurtlara bak kurtlara. Gördün mü?
Gel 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 kurtlara bakalım gel. Uraz. Uraz.
Evet.
Uraz gel yılanlara bak gel. Gel yılanlara bak gel bak bak bak.
Al ver ver.
<laughs> Uraz tabii içeceği gördü.
Eli kirli yılan.
İçeceği gördü evet. İç bakalım iç. Gel yılanlara da bakalım. Ver onu anneye. Anneye ver. Anneye ver yılanlara bakalım. Ver anneye onu. Tamam sonra içsin. Gel yılanlara bak gel bak bak bak. Uraz gel bak yılanlara bak gel.
Ay burası.
Balıklara bakıp çıkacağız anneanne. Yani küçük çocuk gibisin bazen ha. Uras söylenmiyor. Sen sıcak diyorsun. Yoruldum diyor. Tamam sen zaten oturuyorsun.
Aa, piton burada. Piton burada ama camdan işte göremiyoruz. Şeyi yanlış yapmışlar. Fotoğraf.
Aynen ya. Kendimi <laughs> görüyorum.
Ah.
Arkada da sarı olan var.
Aa evet.
Al su, su mu oradaki?
Su. Aha. Hadi bir de akvaryuma bakalım. Bunlar da deniz kaplumbağası mı? Evet. Deniz kaplumbağası.
Bence bunlar tatlı su gibi.
Ha? Tatlı su değil mi? Gerçi doğru. Tatlı su da olabilir.
Çünkü benim vardı aynı bu renk tonlarında ayılar.
Hmm.
Kışın çok sıkıntı yaşıyorlar. Özellikle Ankara soğuk ya. Burada sıkıntı yaşamam.
Evet, şurada da balıklar var. Süs balıkları mı oluyor bunlar da? Evet.
Bunlar ne?
Süs balığı herhalde.
Aa turuncu bak.
Evet. Şu akvaryuma bir girelim bakalım. Bunlar köpek balığı. Köpek balığı. Bu neymiş? Kuyruk kedi balığı.
Bu da köpek balığı.
Bayağı büyük balıklar var.
Evet. Pirana. Evet, teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Videolarımızı beğenirseniz seviniriz. Teşekkürler.